Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarih kitapları serimizin üçüncü partını çekiyoruz bugünkü videomuzda da. E, bu videoda yine birbirinden güzel tarih kitaplarını inceleyeceğiz. Şu anda göstereceğim tarih kitapları çok sayıda değil. Onun için bu video diğerlerine nazaran daha kısa sürecek. Ama bundan sonraki videomuzda iki tane ansiklopedi, yani iki tane ciltlerden oluşan ansiklopedileri inceleyeceğiz. Bunun için ben de çok heyecanlıyım. O videoyu da dikkatle takip etmenizi istiyorum. Evet, Yusuf Dursun, Cennet Kapısı Çanakkale. Beni çok ama çok derinden etkileyen kitaplardan biri. Çanakkale Zaferi ile ilgili zaten e, gösterdiğim tarih kitaplarından olsun, e, tahmin edeceğiniz üzere, yani ben veya siz, çoğu kişi Çanakkale hakkında en az bir üç dört tane kitap okumuştur. Ben de altı yedi tane kitap okudum Çanakkale hakkında ve bu kitap gerçekten çok ama çok iyi bir şekilde Çanakkale ruhunu bize anlatıyor, bize geçiriyor. Bundan sonra, bu kitaptan sonra yani benim resmen Çanakkale'ye bakış açım birazcık daha değişti. Yani ne kadar zorluklar yaşandığını birazcık daha görmüş oldum. Bunun dışında bu kitaptan bir harita çıkıyor. Arkamda gördüğünüz şu sol üst taraftaki haritada Çanakkale haritası. Bu kitaptan çıkmış bir harita. Bu haritayı eğer müsait bir yeriniz varsa duvarınıza asın. Duvarınıza asın bu haritayı ve e, bu kitabı okurken çeşitli notlar alın kenarıya, kenarıya. Ondan sonra bu haritaya bakın. Harita da size yardımcı olacaktır. Haritanın kenarında bir tane şiir var. Şiiri de çok güzel. Cennet Kuşları diye yine yazarı, yazarı yani bu kitabın yazarı Yusuf Dursun'un yazdığı bir şiir o da. Ben o kitap, ben o yazı, ben o şiiri de çok beğendim. Ee, bunu da böyle şekilde sizlere tavsiye edeyim. Ee, bunun dışında eğlenceli tarihten yine bin dört yüz elli üç geldim, kuşattım, fethettim Nasuh Matrakçı'nın. Yani böyle matrak değişik bir kitaptır bu da. Şöyle böyle söylemiş olalım. Okunabilir bir kitap. Yani Yavuz Sultan Selim'in Hayallere Sığmayan Padişah Yavuz Sultan Selim. Zaten dört beş tane kitabını önerdik Yavuz Sultan Selim'in. E, diğerlerini okursanız bunu okumanıza açıkçası gerek yok. Ama yine okumak isteyen tabii ki de okuyabilir. Bunun dışında Sultan Abdülhamit Han hakkında meşhur itiraflar. Evet, Abdülhamit Han'ın arkasından ne işler çevirdiler, sonra da bunları itiraf ettiler. Bu kitap bunları anlatıyor. Ee, yani bu da çok derin bir kitaptır. Bunu da tavsiye ederim. Sonra Sencer Divitçioğlu. Sencer Divitçioğlu da eski yazarlarımızdandır. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere. Yani bu aksiyondan ziyade gerçekten tarihi içinde barındıran bir kitaptır.
Ertuğrul Gazi, Ertuğrul Gazi'nin babası, yani çeşitli rivayetler var. Süleyman Şah, Gündüz Alp. Şu anda en son tarihçilerin bir buluşma noktası yok ama çoğu tarihçi Gündüz Alp olduğu konusunda hemfikir durumda, uzlaşmış durumda. Biz de onun için Gündüz Alp diyelim. Yani Gündüz Alp'ten biraz bahsediyor. Ondan sonra e, Ertuğrul Gazi var tabii ki. Ertuğrul Gazi Kayıların yükselişinin yine şahlandığı, e, ateşlendiği bir dönem Ertuğrul Gazi dönemi. Ondan sonra da e, Osman Gazi ve ardından da Orhan Gazi. Osmanlı bu şekilde böyle güzel bir, yani güçlü bir devlet haline geliyor. Sonra da tabii ki imparatorluk haline geliyor atalarımız. Sonra Osmanlı ve Dünya diye bir kitap var. Osmanlı ve Dünya'da zaten şey kitabın adını anlayacağınız üzere Osmanlı'nın dünya ile ilişkisini, Osmanlı'nın aslında dünyadan çok daha ileriki konumlarda olduğunu, özellikle bir atılım dönemiyle beraber Fatih Sultan Mehmet'le, ne bileyim Kanuni Sultan Süleyman'la, Yavuz Sultan Selim'le, İkinci Selim'le bir atılım döneminde olduğu, yükseliş devrinde olduğu şeyler ne kadar ileri olduğunu anlatıyor. Ve evet, bu kitapta şöyle göstereyim sizlere. Bilinmeyen Osmanlı. Osmanlı Devleti'nin yedi yüzüncü yılı için Osmanlı Araştırmaları Vakfı OSAV bu kitabı yayınlamıştı. Ee, biz de hem yani hemen şöyle bir merak edip açıkçası babam almıştı. Yani çok güzel bir kitap bu da. Gerçekten sizleri derinlere götürecek bir kitap. Şöyle bunu da koyalım. Ondan sonra e, Dimitri Kantemir'in yazdığı bir kitap var. Ben size öncelikle şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. Her yabancının kitabı okunmaz ve Osmanlı tarihi kitabı okuyacaksanız öncelikle bilindik ve doğru yazan Türklerin kitaplarını okuyun. Yavuz Bahadıroğlu gibi, Ahmet Şimşirgil gibi, Mustafa Armağan gibi, Halil İnalcık gibi, İlber Ortaylı gibi insanların kitaplarını okuyun. Bu Dimitri Kantemir aslında yabancı ama bunun da kitabı okunmayacak bir kitap değil. Bu da Osmanlı aslında kötülemeden yazmış. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş ve çöküş tarihi. Şöyle iki ciltten oluşuyor. Bu birinci cilti. Bu da şöyle göstereyim, ikinci cilti. Ardından evet, yine yabancı birinin kitabı. <clears throat> Cem Sultan. Cem Sultan zaten bundan önceki Yavuz Bahadıroğlu'nu anlattığım şeyde de bir Yavuz, Cem Sultan'la ilgili birkaç bilgi vermiştim. Yine söyleyeyim. bin dört yüz elli dokuz bin dört yüz doksan beş Fatih Sultan Mehmet'in küçük oğlu kendisi. Kendisi yani çok ayaklanma yaptığı için ve yenildiği için de e, sürgün oluyor ve maalesef onu karşı devletler kullanıp Osmanlı'ya karşı büyük kazançlar elde edebiliyorlar.
Ee, bunun dışında geçmişten günümüze Bursa Tarihi, Turistlere Rehber böyle bir kitabım var. Bu kitap da e, açıkçası yani biz aile olarak kitap okumayı çok sevdiğimiz için e, en son Bursa'da bir sahafa gittiğimde, bu koronadan önce e, bir sahafa gittiğimde böyle bu kitabı buldum ve bu kitap açıkçası yani resmen kıymeti bilinmiyordu. Gittim beş liraya aldım. Şöyle kalın, gayet kalın ve içinde bir sürü resim olup gayet güzel olan bir kitabı. Sonra bu kitabı e, o gece şey dedemlere gittik, eve gelmedik. Dedem de merak etti. Hatta belli bir süre dedemde kaldı kitap. Dedem okudu kitabı. Ondan sonradan bana tekrardan geriye verdi ve e, kitapta çok iyi şeyler anlatıldığını söyledi. Ben henüz daha kitabı okumadım. E, şu anda başka kitaplar okudum, okuyorum. Ama bu kitabı da kesinlikle okuyacağım. Dedemin anlattığına göre e, onun üzerinden sizlere tavsiye veriyorum. Zaten turistlere de rehber oluşturacak bir kitap. Ben de kitabı birazcık inceledim tabii ki aldığım zaman olsun. Şimdi bu videoyu çekmeden önce olsun. E, eski Bursa fotoğrafları var. Yani karşılaştırmaları var. Bence bu da çok güzel bir kitap. Şöyle bunu koyayım. Tarihe mührünü basan, Bursa'da saltanat süren Osmanlı Sultanları ve Bursa Bibliografisi. İlhan Yardımcı'nın yazdığı bir kitap. E, bu da yine sahaftan alınmış bir kitap. Bu kitabı da babam almış. Bu kitap da çok eski bir kitap. Şöyle zaten sayfalarından da anlayacağınız gibi eski bir kitap ve Bursa'da hüküm süren padişahları anlatıyor. Ee, Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat, Hüdavendigar, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet yani birinci Mehmet ve Sultan ikinci Murat Han'ın anlatıldığı bir kitap. Şöyle son olarak da ben Bursa'da oturduğum için son üç kitap Bursa ile ilgili oldu ama dünyada, Osmanlı'da ve Türkiye'de Bursa'dan ilkler. Bu kitap da gerçekten devrim niteliğinde bir kitap. Bursa'daki ilkleri anlatan bir kitap. Yani illa bu kitabı okumak için tabii ki Bursalı olmak zorunda değilsiniz. Bursa'da olmak zorunda değilsiniz. Sonuçta Bursa'da Osmanlı'ya uzun süre başkentlik yapmış bir şehrimizdir. Ve burada da Osmanlı'nın bir sürü bildiğiniz gibi eserleri vardır. Ve ben de Bursa'nın Mudanya şehrinde oturuyorum ve bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Atalarımızın oturduğu yerlerde oturmak yani çok güzel bir duygudur. Şöyle bu kitabı da koyalım. Ve arkadaşlar bugünkü videomda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.